Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videoda toplam karesi özdeşliğine bakacağız ve bunu geometrik olarak inceleyeceğiz. Böylece toplam karesi özdeşliğine daha sezgisel, daha içselleştirilmiş bir bakış açısı kazanacağız. Başlayalım. Şimdi öncelikle bir tane kareyle işe başlıyorum. Neden? Çünkü ben bir toplamın karesinden bahsediyorum. Neyin toplamı diyelim? X artı Y toplamından bahsedelim. O zaman şöyle bir şey yapalım. Şimdi bu bir tane kare olsun. Bundan bir tane daha yapalım. Şöyle. Bu daha büyük bir kare olsun. Şunun şurasına x diyelim. Burasına da y diyelim. Bunun da burasına x diyelim. Burasına y diyelim. Neden böyle bir şey yaptım? Şu yüzden yaptım. Böylece x artı y'nin parantez karesi bu karenin alanı olacak. O zaman ben buranın alanını yazabilirsem x artı y'nin parantez karesini bulmuş olacağım. Harika. Şu karenin içerisindeki e, karenin içerisindeki paylaşmaları da güzelce yapalım. Tamam. Şimdi burası da x. Şimdi artık bölgelerin alanlarını teker teker hesaplayıp yazarsam x artı y'nin parantez karesini bulmuş olacağım. Harika. Başlayalım. Şimdi buradaki karenin alanı x çarpı x'ten burası yapıyor x kare. Peki dikdörtgenlerin alanı y ile x'i çarptım, burası xy yaptı. Y ile x'i çarptım, burası da xy yaptı. iki x y de buradan geliyor. Harika. Bir de burası var değil mi? Şurası y olduğuna göre burası da y olacak. Burası y olduğuna göre burası da y olacak. Dolayısıyla buranın alanı da y kare. İşte x artı y'nin parantez karesi. Hadi onu da şöyle göstereyim. Ne demek x artı y'nin parantez karesi? X artı y ile x artı y'yi çarpmak demek. Yani bu uzunlukla bu uzunluğu çarparsak buranın alanını bulacağız değil mi? Yazalım şimdi oranın alanını. X kare artı bir xy burada, bir xy burada, iki xy artı bir tane de burada karemiz var, y kare. Böylece e, x artı y'nin parantez karesinin açılımını geometrik bir yorumla bulmuş oldum. Peki bunu cebirsel olarak yaptığım zaman ne gerçekleşiyor? Onun geometrik yorumu nasıl oluyor ona bakalım. Bakın ne demek istiyorum. Şimdi ben aslında x artı y ile x artı y'yi çarptığımda ne yapıyorum? Buradaki bu kocaman parantezi bunun içine dağıtıyorum değil mi? Yani şu x artı y'yi x ile de çarpıyorum, y ile de çarpıyorum. Ve bunun sonucu olarak bakın çarpmalarımı böyle teker teker gösterebilirim. Aslında bunlara farklı birer renk atayalım ve o şekilde gösterelim. Şimdi mesela x ile x'i çarptığım zaman bakın onu burada sarı olarak gösterdim. Peki buradaki x y'ler nereden geliyor? Bakın bir tane x y buradan geliyor. Bir tane x y de bunun çarpımından geliyor. Böylece buradaki x y'leri buluruz. Peki buradaki y kare nereden geliyor? Y kare de buradaki y ile buradaki y'yi çarpıyoruz. Oradaki y kare geliyor. Peki.
Şimdi x artı y'nin parantez karesine baktık. Bunu birazcık daha çeşitlendirelim. Başka neler yapabiliriz diye bakalım. Şimdi mesela neye bakalım? X artı üçün karesine bakalım. X artı üçün karesini geometrik olarak nasıl yorumlayabilirim? X artı üçün karesi x artı üç çarpı x artı üç demek. Bunu görebileceğim en güzel yerde kare değil mi? Çünkü bir kenarı x artı üç olan karenin alanını anlatıyor bana x artı üçün parantez karesi. Ben de tam olarak kendime bunu göstermek istiyorum. Şöyle yapalım. Şurasına x diyelim, burasına üç. Burasına x diyelim, burasına üç. Ve böylece burası x artı üçün parantez karesi olacak. Bütün karenin alanı. Harika. Şurada karemizdeki şu dikdörtgenlerin kısımlarını şöyle tamamlayalım. Harika. Tamam. Şimdi şuradaki iç bölgenin alanını bulalım. Burası x kare yapacak değil mi? X ile x'in çarpımından. Burası x olduğu için üç ile x'i çarpacağız burada. üç ile x'i çarpınca burayı üç x bulacağız. Burası da x olduğunda üç ile x'i çarpacağız. Burayı da üç x bulacağız. Harika. Şimdi küçük kareyi hesaplayalım. Şurası üç olduğundan, şurası da üç olduğundan üç kere üç, burası da dokuz yapacak. O zaman şimdi özdeşliğimizin neye eşit olduğunu kolaylıkla yazabiliriz. X kare artı üç x buradan, üç x buradan gelecek. altı x. Bir tane dokuzum var, onu da ekliyorum. İşte açılımı yaptım. Ama tekrar ediyorum, bunu tek tek de görebiliriz değil mi? Hadi bir kez daha yapalım onu. Tekrar etmekte fayda var. X ile x'i çarptığım zaman buradaki x kareyi elde ediyorum. Harika. Şuradaki üç ile x'in ve buradaki üç ile x'in çarpımından şuradaki üç x'ler geliyor. Oralarda altı x yapıyorlar. Harika. En sonunda da şuradaki, bakın burada dokuzum var. O dokuz da nereden geliyor? Buradaki üç ile üçün çarpımından geliyor. Harika. Şimdi, şimdi de şimdi nasıl bir şey yapalım? Toplam karesini de yaptık. Peki. Şimdi peki. İlk terimi değiştirelim. Hep böyle x'li yaptık. Bu sefer mesela şöyle bir şey koyalım. iki x artı üç gibi bir şeyin e, karesini hesaplayalım. Tek yapmam gereken bu geometrik yorumla görmek için bir kenarı iki x artı üç olan bir kare oluşturmak değil mi? Bakın oluşturalım o karemizi. Peki. Hemen aynı şeyler, aynısından bir tane daha. Neden aynısından bir tane daha yapıyorum? üç ekleyeceğim değil mi? Peki buraya x diyeceğim. Buraya üç koyacağım. Buraya pardon iki x. Buraya da iki x diyeceğim. Buraya üç. Şimdi bakalım böyle bir şeyin açılımı ne yapacak? Şunu uzatalım. Peki.
Şimdi iki x'i iki x'i çarptığım zaman buranın alanını dört x kare buluyorum. Burasının uzunluğunun iki x olduğunu biliyorum şuradan. üç ile iki x'i çarpıyorum, altı x burası. Aynı şekilde burası da iki x olduğunda üç ile iki x'i çarpıyorum, altı x burası. Şimdi burası üç ise burası da üç. Burası üç ise burası da üç. Dolayısıyla üç kere üçü çarp, üç ile üçü çarpıyorum. Burayı da dokuz olarak buluyorum. Hadi gelin yeniden renklerle kendimize gösterelim. Şimdi buradaki dört x karemiz nereden geldi? iki x ile iki x'in çarpımından. altı x'lerimiz nereden geldi? Şu altı x ile altı x. Buraları, bu dikdörtgenlerin alanları. Bununla bunun çarpımı ve bununla bunun çarpımından geldi. Son bir şey kaldı. O da dokuzumuz. Onun da nereden geldiğini biliyoruz. Şöyle. dokuzumuz da buradan geliyor. Harika. Şimdi bütün çarpmayı yaptık. Kendimize geometrik olarak gösterdik. Artık yazabiliriz neyin ne olduğunu. Şöyle yazalım. dört x kare artı, bakın bunlardan iki tane dikdörtgenden gelen altı x'ler var. on iki x artı dokuz. Süper. üç tane farklı örnekte e, parantez karesini incelemiş olduk. Parantez karesiyle ilgili e, neler öğrendik? Şimdi ben bunu kesinlikle geometrik olarak kendime gösterebilirim. Alanlar şeklinde bakarsam eğer bulabilirim açılımın ne olduğunu. Böyle bunu çarpmanın dağılma özelliğini uygulamadan da, ondan faydalanmadan da sadece alanlara bakarak da bunu görebilirim. Ama tabii ki çarpma işlemini yalnızca buraya bakarak çarpmanın dağılma özelliğini kullanarak tabii ki zaten yapabilirim. Ama bunu kendimize geometrik olarak göstermek için de yaptık. Peki kendimize bunu geometrik olarak göstermek bize ne kazandırdı? Bakalım. Şöyle bir şey yapalım. Şimdi bu sefer bir tane bir şey yazalım. Şimdi soyuttan, daha doğrusu somuttan birazcık daha soyuta geçeceğiz ama zaten geometrik objeler de somut şeyler değil. Ama olsun, yani görsel olduğu için birazcık daha somut gibi. Şimdi üç x artı ikinin parantez karesini alacağız diyelim ki. Şimdi ben ne yapıyorum? Matematikte yapılan en sık hata ne? Bu üç x artı ikinin parantez karesini gördüğümüz zaman bazen şöyle bir hata yapabiliyoruz değil mi? dokuz x kare artı dört gibi bir hata yapabiliyoruz. Buradaki orta terimi ıskalıyoruz. Ama şimdi biliyorum ki bu orta terim dediğim şey, bakınız, şuradaki dikdörtgenlerden geliyor değil mi? Bakın buradaki on iki x buradaki dikdörtgenlerden geliyor. İki tane dikdörtgenin alanı. Peki bir dikdörtgenin alanı nasıl bulunuyor? O da buradaki ifadeleri çarparak buradaki dikdörtgenin alanını buluyorum. Bir, bir öncekine de bakalım. Bakın yine burada üç ile x'i çarparak buradaki dikdörtgenin alanını buluyorum. Ama iki tane olduğu için dikdörtgenlerden iki tanesini topluyorum. Hmm, o zaman bu örüntü bilgisini şimdi burada kullanabilirim. Nasıl? Bunları çarpıyorum altı x, iki katlarını alıyorum on iki x.
Çünkü bunlar iki tane dikdörtgenden geliyorlar. Bu küçük kareden geliyor. Bu da içerideki kareden geliyor. Ondan sonra hep beraber birleşip büyük kareyi oluşturuyorlar. Bütün bunları görebiliyorum. Harika. Bir tane daha. iki x artı beşin parantez karesini yapalım mesela. Şimdi iki x'in karesinden bir kere ne gelecek? İçerideki kare gelecek. Artık onu hayal edebiliyorum. iki x çarpı iki x'ten dört x kare. Harika. beş kere beşten küçük kare gelecek. Onu da kafamda hayal edebiliyorum. Sonra ikisinin çarpımı bir tane dikdörtgenin alanını verecek. İki tane dikdörtgen olduğu için on x, iki ile de çarptım yirmi x yapacak. Bakınız. Bunu şimdi soldan sağa doğru artık özdeşlikleri e, toplam karesini kurabiliyorum. Peki aynı şekilde özdeşliği sağdan sola doğru kurabilir miyim? Bununla ne demek istiyorum? Hadi gelin bir tane de buna bakalım. Şimdi diyelim ki şöyle bir şey yazıldı. dört x kare artı on iki x artı dokuz. Böyle bir şey yazıldı. Şimdi ben bunu e, acaba bir tam kare olduğunu anlayabilir miyim? Anladıktan sonra bunu bir parantez kare olarak yazabilir miyim? Gelin birazcık bunları inceleyelim. Şimdi öncelikle burası dokuz. Bu bir kare. üçün karesi. Dolayısıyla onu küçük kare olarak hayal edebiliyorum. E şimdi dört x kare de bir kare. Neyin karesi? Bir kenarı iki x olan karenin karesi. Onu da hayal edebiliyorum. Bakın şöyle anlatayım. Bütün bu geometrik açılımını yaptıktan sonra artık dört x kareyi bunu bir kenarı iki x olan karenin alanı olarak hayal edebiliyorum. Hatta ve hatta daha sonrasında şuradaki dokuzu da değil mi? Ee, şöyle yapalım. Heh. Buradaki dokuzu da bunun bir kenarı üç olan şuradaki karenin alanı olarak görüyorum. Peki buradaki on iki x nereden geliyordu? Bakın şimdi. Şöyle bir şey düşünelim. Şunu uzatalım birazcık. Şunu da uzatalım. Bakın o nereden geldi? İşte buradan geldi. Tam yapamadım, idare edin. Şurası iki x, şurası üç. Bakın üç kere iki x, altı x buradan. Bir altı x de buradan gelecek. Tersten kuruyorum şu anda. Bir altı x de buradan geldi. on iki x. Ha. Demek ki o zaman bu bizim iki x artı üçün, bizim bildiğimiz iki x artı üçün demek ki parantez karesiymiş diyebiliyorum. Gördünüz mü? Şimdi bu dört x kare olduğuna göre karenin alanı, bu karenin bir kenarı iki x olacak. Bu karenin alanı dokuz olduğuna göre bir kenarı üç olacak. E peki buradaki on iki x nereden geliyordu? Bunların çarpımlarının iki katı olacaktı. Evet, on iki x tam da bu. O zaman şimdi bir ifade daha yazalım. Onun tam kare olup olmadığına bakalım. Mesela yirmi beş x kare artı ne diyelim otuz, otuz x artı dokuz olsun yine. Hadi şimdi gelin bunu inceleyelim. Hatta şöyle yapalım ya, bunu dört yapalım. Bu seferki de böyle olsun. Bakalım bu bir tam kareye işaret edecek mi? Buna yapmış olduğum e, geometrik açılımla bakarak e, çözebilecek miyim bunu? Bakalım bu neyin? Bir şeyin karesi mi?
Şimdi yirmi beş x karenin bir kenarı beş x olan karenin alanı olduğunu biliyorum. dördün de bir kenarı iki olan karenin alanı olduğunu biliyorum. O zaman benim şuradaki orta terimimin ne yapması gerekiyor? Bunların çarpımından bir dikdörtgenin alanını bulacağım. Bunların çarpımından da öbür dikdörtgenin alanını bulacağım. Demek ki oradan da gelecek olan bir on x buradan, bir on x de buradan, bir yirmi x olması lazım. Aa, bir bakıyorum burada otuz x var. Demek ki o zaman ben bunu bir tam kare yapamıyorum. Yani bu bir şeyin karesi değil. Ama aynı ifadeyi bana bu şekilde vermiş olsaydı o zaman ne olacaktı? Bakın iki tane dikdörtgenden gelen yirmi x'im de olduğu için ben bunu bir kareye tamamlayacaktım. Dolayısıyla bu beş x artı ikinin parantez karesi olarak yazılabilecekti. Çok güzel. Peki birazcık başka şeylere de bakalım. Mesela şuna bakalım. Şimdi e, yirmi beş x kare. Güzel, bunu yazdık. Hmm, tamam. Şöyle bir katsayı koyalım şimdi. üç x kare diye bir şey gördük. Hani üç bir şeyin karesi değil ya. Bak bakalım böyle şeylerle karşılaştığımız zaman e, neler yapmamız lazım. Tamam. Bir şeyler düşünüyorum. Şöyle yapalım. Şöyle. Harika. Böyle bir ifade verdi. Bu ifadeyi bizden çarpanlara ayırmamız istendi. Biz de böyle bakıyoruz ifadeye. Ben bunu nasıl çarpanlara ayıracağım diye. Şimdi bir kere çarpanlara ayırma yaparken bakmamız gereken ilk en önemli şey bütün ifadelerin hepsinin ortak bir çarpanı var mı diye bakmak. Buradaki terimlerin ortak çarpanı var. Bakın gelin önce terimleri bir ayıklayalım. Cebirsel ifadelerde terimler birbirlerinden toplama işlemiyle ayrılırlar. Toplama işlemiyle. Dolayısıyla bakın bunların hepsinin arasında toplama işlemi var, tamam. Bu geriye kalan yeşil yuvarlak içine aldıklarım oradaki terimler. Şimdi bunların hepsinin ortak bir çarpanı var üç. O zaman bunu ortak çarpan parantezine alabilirim. üç parantezinde, şimdi burada üçü görmüyorum. Geriye x kare var. X kare yazıyorum. Artı üç ile neyi çarparsam yirmi dört x yapar, sekiz x'e. üç ile neyi çarparsam kırk sekiz yapar, on altıya. Şimdi içeride bir ifade elde etmiş oldum. Bakalım bunu bir tam kare şeklinde yazabilecek miyim? Şimdi bu bir şeyin karesi, A, içerideki karemi kurdum değil mi? Böyle düşünüyorum artık. Bu ne? on altı. A, buradaki karemi de kurdum. Çünkü bunlar dört dört olacak. Burası da x kare olduğuna göre bunlar da x x olacak. O zaman bunun bir kareye tamamlanması için ne gerekiyordu hatırlayalım. Bu, burası da x, burası dört olacağı için bir dört x buradan gelecek. Burası x, burası dört olduğu için bir dört x buradan gelecek. Bakın sekiz x'im daha olursa ben burada bir tam kare kuruyorum. A, sekiz x'im de var. O zaman bu bir tam kare. Neyin tam karesi? X artı dördün parantez karesi. O zaman yazıyorum. üç çarpı x artı dördün parantez karesi diye bunu ifade edebiliyorum. Yukarıdaki ifadeyi. Pekala.
Çalışırken, yeni şeyler öğrenirken, e, mesela diyelim ki toplamın karesini öğreniyorsunuz veya ta- tekrar ediyorsunuz, fark etmez. Yalnızca toplamın karesiyle ilgilenmenin, yalnızca o tip sorulara bakmanın bir faydası var. Yani orada derinleşmeye çalışın. Başka ne gibi varyasyonlar var, başka bu soru nasıl karşıma çıkabilir diye düşünün. Ve lütfen aklınıza gelen soruları bana sorun. Burada yanıtlamaya çalışırız. Teşekkürler. Bir sonraki videoda e, farkın karesi, ondan sonra iki kare farkı gibi e, cebirsel özdeşliklerin geometrik açılımlarına bakacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.